Да.
Алло. Мы нашли Вели.
Пошли к ним еще нескольких наших людей.
Хорошо, посылаю.
Kadir şimdi Cemre benim savunmamı yapabilecek durumda değildir. Biz bence barodan başka bir avukat isteyelim. Ben de ifademi vereyim, bitsin gitsin bu iş. Sen de artık biraz sakin olabilirsin.
Yo ben sakinim ya. Sakinim, sen merak etme.
Haber abi.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Sen niye buradasın? Kerem niye burada Cemre?
Abla geldi işte Cemre dinlemedi yani seni merak etti.
Ben senin avukatın değil miyim?
Sen şimdi bu haldeyken beni düşünme. Ben barodan başka avukat bulurum.
Saçmalama. Siz benim ailemsiniz. Ben seni savunmayacağım da kim savunacak? Babam giderken arkasındakilerini ben temizleyeceğim.
Tamam. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Önce bir eve uğrayacağım ama. Ben yokken ifadesini almaya çalışmadılar değil mi?
Yok. Öyle bir teşebbüsleri henüz olmadı.
O zaman beni bekleyecekler.
Ahmet kardeş. Şimdi avukat hanımı bekler misiniz yoksa yani hemen ifadesine girişecek misiniz Zeynep Hanım'ın?
Avukatı bekleriz.
Güzel. O zaman Kerem, Zeynep burada. Avukatı gelene kadar da Zeynep bir tek kelime bile konuşmayacak. Tamam mı?
Tamam abi anlaşıldı. Ablacığım.
Saklan be.
Teslim oluyorum.
Ты идешь сдаваться? Мы не примем.
Ne diyorsun? Anlamıyorum. Teslim almayacak mısınız? Sen beni öldürmeye mi geldin?
Да, я пришел за твоей головой.
Ah, hay Allah. Ama bir küçük istirhamım var. Şu son lokmayı yesem böyle elim ayağım titriyor, kan şekerim düştü ha?
Он хочет немного покушать.
No, хорошо. Ah, хорошо.
Давай.
Davay. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Ah. Ben aslında buna teslim olacaktım. Ama anlamıyor işte, anlamıyor. Yani dil bilmeyince iletişim olmuyor. Balık da soğudu. Hay Allah. Bu ne? Vay, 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 vay. Ha! Çok yakışıklı çıkmışım be. Ah. Kadir.
Bak. Senin burada olmana sebep Veli. Ama Veli her şeyi Selim'e yaptırdı. Selim de her şeyi Demir'e yaptırdı. Şimdi bak ben Veli ile Demir'i bulurum. Bunları bulmak mesele değil. Delil de bulurum. Hatta delilin kralını bulurum sana. Ben dediğimi yaparım, beni bilirsin. Tamam. Ama moralini sakın bozma. Ben seni buradan çıkartacağım. Kim ne söylerse söylesin, sen buradan çıkacaksın. Tamam.
Biliyorum.
Ben şimdi gidiyorum. Cemre birazdan gelecek ve gelene kadar da tek bir kelime konuşmuyorsun sakın.
Tamam. Kadir. Aileni unutma olur mu?
Buramda. Nasıl unutabilirim ben ailemi? Şimdi bak Ahmet kardeş. Senin vazife için böyle ayarı kaçırdığını varsayarak konuşuyorum. Seni uyarıyorum bak, sen bayağı bayağı bir yanlış yapıyorsun.
Öyle mi?
Öyle. Bak bu kız benim için çok kıymetli. Onunla ilgili ağzından çıkacak laflara dikkat et. Seni uyarıyorum. Kafa kafaya gelmeyelim. Anladın mı? Hayırdır, siz niye bekliyorsunuz burada?
Abi Haydar müdürüm emretti. Kadir'in yanından ayrılmayın dedi.
İşinizin başına, vazifenizin başına dönün. Haydi. Bak başkomiseriniz konuşuyor. Haydi.
Abi ben gelsem seninle.
Oğlum açtırma benim ağzımı. İşinizin başına dönün. Haydi.
Abi bak arkadaşlar kalsın ben geleyim seninle birlikte. Biliyorsun yani kızsan da dövsen de ben zaten geleceğim seninle.
Sen gel.
Oğlum vallahi dalacak bak şimdi hepimize. Kalın işte. Niye laftan anlamıyorsunuz? Kalın kalın. Ben de. Tamam hadi.
Zeynep Hanım, avukatınız gelene kadar sizi nezarethaneye alalım.
Nezaret mi?
Evet.
Peki.
Yalnız bir konuda sizi uyarmak istiyorum. Bakın, burası mali şube. Burada kimsenin kefaleti çalışmaz. Yani boşuna umutlanmayın diye söylüyorum. Burada sadece hukuk çalışır.
Hukuk çalışıyorsa o zaman en kısa sürede serbest kalacağım demektir. Kefalete gerek yok. Siz sadece işinizi yapın yeter.
Benim işimi yapmam için kimsenin iznine ihtiyacım yok. Zeynep Hanım'a nezarethaneye kadar eşlik edin.
Buyurun.
Sen Kadir'e değil, bana benziyorsun. Daha da benzeyeceksin. Kendini öyle yerlerde bulacaksın ki sen bile şaşıracaksın.
Görüşürüz.
Hoş geldin.
Annem nerede? O niye beklemedi beni?
Aa, hoş bulduk yok mu?
Hoş bulduk.
Şimdi günün nasıl geçti bakalım?
Okulda çok güzel bir şarkı öğrendim.
Öyle mi? Bana da söyler misin?
Söylerim ama önce anneme söyleyeceğim.
Tamam. Peki ben bugün sana bir şey yaptım. Ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Çikolatalı kek.
Oley!
Hadi gel bakalım gel.
Giy şunu.
Полиция ездит, я наблюдаю.
Они знают об этом бывшем менте?
Нет.
Отправь кого-нибудь. Если Вели убит, пусть принесут его голову.
Söyle.
Ruslar Kadir Adalı'yı takip ediyor. Biz de onları takip ediyoruz.
Ona bir şey olmayacak. Kadir'e bir şey olmayacak. De bakayım.
Olmayacak.
Hayırdır oğlum, ne yapıyorsun?
Abi ne bileyim hastanedeyiz zaten. Gerek var mıydı buna ya?
Ya gereği mereği falan onları düşünmesen çıkarma üzerinden kalsın.
Çetin! Abi! Çetin. Çetin kalk!
Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Под сосною, под зеленою, спать положите вы меня. Ай, люли, люли, ай, люли, спать положите Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Калинка, калинка, Çetin! Bak bakayım bana gözüm. Kalk çek bakayım elini. Of Çetin. Of Çetin be. Of. Of Çetin ya. Oğlum lan. Lan Çetin.
Abi.
Sakin ol tamam.
Abi.
Uzat ayaklarını.
Abi. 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 İyi ki seninle gelmişim abi.
Geldin, iyi ki geldin. Bak aslanlar gibi mücadelemizi verdik.
Abi.
Tamam sakin ol. Şş, tamam sakin ol. Sakin ol konuşma. Hastanenin otoparkındayız. Gözüm sakin ol konuşma. Birazdan alacaklar seni. Birazdan alacaklar seni.
Abi. Abi. Çok üşüyorum. Üşüyor musun?